Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mücahit Özdemir. Bugün sizlerle farklı bir konsepte video çekiyoruz. Bir bilgi konsepti. Daha çok bilgiden ziyade yani dünyayı kasıp kavuran bir virüsten bahsedeceğiz. Yani tamamen zaten bilgilerin çoğunu internetten alarak size sunmuş olayım. En azından bizim de yani bir YouTube kanalımız var ve insanlar buradan görüyor, bakıyor. Virüsün ne olduğunu bilsin. Yani ne amaçladığını bilsin, nasıl yöntemlerle koruyacağımızı bilsin. Ya arkadaşlar virüs gerçekten şu an çok sıkıntılı bir hal aldı. Herkesin sağ soldan sağa sola bulaşıyor. Hapşurdu mu karşısındaki arkadaşına bulaş-, bulaşıyor. Hava senin hapşurunu alıyor, başka bir ülkeye götürüyor. Oradaki adam hasta edebiliyor. Umre'ye mesela arkadaşlar Umre'ye gidiyorsunuz. Umre'de siz Allah rızası için tavaf yapıyorsunuz ve bütün milletlerden insanlar geliyor. Orada bir anda bu hastalık şey hastalık ortaya çıkıyor ve birbirine bulaşıyor. Kendi ülkenize getirir mi? Hastalığı taşıyarak kendi ülkenizdeki insanlara da bulaştırıyorsunuz. Gerçekten çok tehlikeli. Yani büyük bir ihtimal tahminen hastalığın çıkma sebebi hayvanlara zarar vermek, hayvanları hor görmek, onları yemek. Yani şu bu Çinliler, yani Çinlileri biliyorsunuz yani bu yarasa çorbaları, yılanı yemeleri, hareket eden hayvanı veya hareket eden bir canlı yemeleri, Rabbim de onlara bunun cezasını verdi. Tabi sadece Çinlilerle kalmadı. Çin'den İtalya, İtalya'dan Yunanistan, Yunanistan'dan bilmiyorum farklı illere. Sonra en sonunda Türkiye'ye de geldi. Tabi Türkiye'ye gelmesindeki sebep de şöyle. Hacılardan da geliyor. Ee, normalde yurt dışı seyahat yapan iş adamlar var veya herhangi bir şey yurt dışına gezmeye gittiğinde oradan toplayarak gelip ve ülkemize gelerek hastalanıp sonra bizim tarafımıza bulaştırması var. Bu şekilde sağdan soldan bulaşıyor. Nezle grip olarak da bulaşıyor. Yani elinizden ayağınızın kirinden de bulaşıyor. E, akşama kadar birçok yere değiyorsunuz. Otobüste değiyorsunuz. Evde, eviniz temiz olur genelde. Daha çok dışarıda belirtisini gösteriyor. Onları e-, evinize getirip taşıyorsunuz mesela. Elinizi yıkamıyorsanız, kolonya çok önemli bu durumda. Kolonyalanmıyor, kolonyayla temizlemiyorsanız virüs bir şekilde, ya sürekli insan elini, ağzına, burnuna, gözüne, kulağına, her tarafına götürdüğü için virüs bir şekilde sizin vücudunuza giriyor ve bu şekilde sizi şey yapıyor. Yani ölüme doğru götürüyor. Allah korusun. Evet, bu koronavirüs olay nedir? Koronavirüs nelerdir? Teşhisi nedir? Ne zamandan beri ortada, ortaya çıkmış? Tedavisi nelerdir? Bu süreçte neler yapmalıyız? Ne gibi şeylerden korunmalıyız? Birçok sitede, birçok siteden birçok bilgiler var. Bakalım abi bize bununla, bu konuda neler söylüyor. Bunları size bu se-, bugün söylemeye çalışacağız. İnşallah bu konuda başarılı olur. Zaten bunları siz biliyorsunuz da bir kere de benden duyun istedim. Evet, normal Google'a yazdığınızda koronavirüsü nedir diye kısmında ilk başta çıkan bir Hisar Hospital site olarak buraya giriyoruz. Burada virüs, virüsle alakalı neler açıklanmış hemen bir bakalım.
İlk olarak demiş ki bin dokuz yüz altmışlı yıllarda görülmeye başlayan koronavirüsün Çin'in Hubei eyaleti Wuhan, Wuhan şehrinde ortaya çıkması nedeniyle hastalığı oldukça merak edilir bir konu oldu. Merak edilir bir konu olmasından ziyade daha çok insanları öldürmeye odaklı olması. Yani bir nevi Rabbimizin bize bir cezası, yani bir akıllama, bir ders verme olarak görüyorum ama gene siz bilirsiniz. Evet, bu site Hisar Hospital'den aldığımız bilgide virüsü ne olarak algılamış? Koronavirüsler demiş, çoğu insan hayatının bir anında karşılaştığı virüslerdir. İnsan koronavirüsleri genellikle hafifçe orta şiddette ve üst solunum yolu hastalıklarına neden oluyormuş. Koronavirüslerinin alfa, beta, gamma ve delta olmak üzere dört tane alt grubu varmış arkadaşlar. İlk olarak koronavirüsler K C O V diye geçiyor. Soğuk algınlığından Orta Doğu solunum sendromundan MERS-CoV diye geçiyor. Ağır akut sendromu, e, sever ve akut, bunlar İngilizce olduğu için pek çok da şey değil. Ve daha sonrasında ciddi hastalıklara sebep oluyormuş. Yani s-, virüs solunum yollarıyla zaten insanlara şey oluyor. İnsanlara bulaşıyor, insanlara zarar veriyor, öldürüyor. Evet, bu site demiş ki nasıl bulaşır diyor. İnsanlara veya ş-, birçok belki hayvanlarda da virüs olabilir. Virüs zaten hayvandan insana geçtiği için hayvanda da kalıcı olarak şekil olabiliyor. Virüs demiş diğer korona, koronavirüsler gibi solunum salgılarıyla bulaştığı düşünülmektedir diyor. Hasta kişilerin öksürük, hapşırık, gülme, konuşma sırasında çevreye saçılan virüs içeren solunum salgısı damlacıkların sağlam kişilerin mukozalarına temas ederek bu kişilerin hastalanmasına neden oluyor. Hastalığın bu şekilde insandan insana bulaşması için yakın temas, yani bir metre yakındaki bir insana bulaşabiliyor. Yani ben siz, ben bu, buraya yaklaştım, karşımda da her, siz varsınız. <coughs> Öksürdüğümde ağzımdan saçtan damlacıkla karşıdaki insana, e, yani tabii hapşırınca mesela dört milyon mikrop yayıldığı söyleniyor ya genelde. Çok eskilerden beri duymuşsunuzdur. Bu s-, salgılanan şeyle, salgıyla birlikte karşı tarafa geçiyor. Eğer hastaysanız onda bulaşıyor. Yani normal bir nezle grip olduğunuzda o size bulaşıyor ya, ya kendi ailenizde evin içindeki fertlerden birbirinize bulaşıyor. Bu virüs de o tarz bir hızlı bir şekilde karşısındaki şeye bulaşabiliyor. Evet, belirtileri nelerdir mesela? Belirtileri, koronavirüsün belirtileri ve tanısı nasıl olur demiş. En önemli üç tane neden var. Yüksek ateş olacak. Eğer virüs sizde var olduğunu yani düşünüyorsanız, belirtisini de merak ediyorsanız, birincisi olarak yüksek ateş olacak. Sürekli bir öksürü, öksürük olacak nöbetleşe ve nefes darlığı yaşıyorsanız kesinlikle sağlık şeyine gidin. Bu biraz reklam gibi oldu ama.
Evet, demiş ki bakalım burada çok bilgi var gene kısa tutarak. Üst solunum yolu hastalıkları belirtilerinden bazıları olan burun akıntısı, öksürük, boğaz ağrısı, ateş virüsün ana sebeplerindendir diyor. Bu belirtilere ilaveten ise Covid on dokuz yani koronavirüs isminin artık bilimsel ismi mi diyorlar ona. Son on dört günde hastalığın görüldüğü ülkelerden Çin, Kore, Uzak Doğu ülkeleri, İran ve benzeri gelmiş olmak ya da hasta biriyle yakın temas öyküsü olması gerekmektedir diyor. Bu virüslerden bazen zatürre gibi üst solunum yolu hastalıklarına yol açabiliyor arkadaşlar. Bu durum kalp, akciğer hastalarında bağışıklık sistemleri, sistemleri yetersiz kişilerde ve yaşlılarda daha sık görülüyormuş. Virüsün teşhisi için klinik bilgileri hafif olduğundan laboratuvar testlerinde genellikle çok sık kullanılmaz demiş. Ancak hekim gerek gördüğünde işte bu virüsü genetik parmak izine bakılan laboratuvar testleriyle de görülebiliyormuş. Yani üç nedenden olacak: ateş, öksürük ve nefes darlığı varsa doktora gitmeniz öner-, öneriliyor genelde. Yani hastalığın belirtilerinde üç, üç ned-, üç en önemli nedenden ayrıyeten iki tane nedeni var. İshal olması, ishal sürekli ishal oluyor mesela. Ve bulantı ve kusma varsa bunlar artık ana nedenleri. Bunların hepsi aynı zamanda veya haftalar içinde bunlar size baş gösterirse artık yani bir koronavirüs tanısı size denk gelmiş olabilir arkadaşlar. Bir an önce görünmenizi öneriyoruz. Evet, bunun tabi virüsün de önlemleri var. Biz, bizim Konya'da değil, bizim tamamen Türkiye'de kolonya. Yani kolonya şu an mucizevi bir şey, altından daha değerli. Neye dokansanız, ne yapsanız üzerine kolonya, sabunlu su sürekli yıkayacaksınız. Neye dokunduysanız herhangi bir işten sonra, işten önce, yemekten önce, yemekten sonra dokunmanız ge-, ellerinizi, ayaklarınızı yıkamanız gerekiyor. Elinizi ağzınıza götürmeyin yani. Bu on dört günlük süreçte, yani bu kuluçka dönemi yaşıyor şu an koronavirüs. Bu on dört günlük süreçte şey yapmayın. Yani elinizi ağzınıza götürmeyin. En azından götürecekseniz bile yıkayın, kolonyalayın, ondan sonra götürün. Yani ıslak mendil varsa sürekli yanınızda bulun. Kolonya, sprey kolonyaları var. Babam bizim evimize getirmiş, hepimize dağıtıyor evin içinde. Sağda sola giderken otobüslere dokunduğumuz yerlerde, oralarda genellikle çok oluyor. Tabii dezenfektan sürekli oluyor. Yani ülkecek şeye gittik, çok aşırı bir temizliğe gittik ama tedbiri de elden bırakmamak gerek. Yanınızda bir kolonya sprey taşımanızı öneriyorum. Evet, birçok önlem var demiş bu koronavirüsün, virüsünden koruma. Tabii takdir ilahi başımıza gelecekse her türlüdür de. Ama biz tedbirimizi elden bırakmayalım, eşeğimizi sağlam kazığa bulalım. Sonra Rabbim bize ne nasip ederse zaten o başımıza gelir. Ondan kaçış yok. Maske. Evet, maskeyi söylemeyi unuttuk. Bak yeni aklıma geldi burada gördüğüm için.
Arkadaşlar maske kullanıyoruz. Dışarıdaki hava olaylarından, insanlarla iletişimimizden kaynaklanan işte bu daha önceki salgın olayından zaten havadan da girebiliyor. Direkt hava havadaki pislik veya virüs havada dolaşırken sizin ağzınıza yüzünüze girebiliyor. Yani kimseyle konuşmanıza da gerek yok o şartlar altında. Maske takın. Yani ma- maskeyle gezebiliyorsanız rahat, eğer çok aşırı değişik, yani iş, iş olarak maske sizi rahatsız etmiyorsa maske kullanın arkadaşlar. Veya dışarı çıkacaksanız bir iki, bir iki saatliğine bile maske kullanırsanız siz daha iyi olur. En azından belli bir seviyeye kadar koruyor. Yani çok korumaz da belli bir alana kadar koruyor. Dediğim gibi ellerinizi sürekli yıkayın. Burada da belirtiyi vereyim. yirmi saniye sürekli ovalayarak yıkayın arkadaşlar. Sağını, solunu, altını, üstünü, her tarafını şu şekilde aralarına sokarak da iyice yıkayın. Her taraf tertemiz olsun. Kendi elim içine göstermiyoruz. Yıkadım da geldim zaten. Yani yakın temastan kaçının. Özellikle bizim ülkemizde yani sünnet değil de sünnet gibi bir şeydir. Bu selamlaşma, tokalaşma namazdan sonra veya birbirimize karşılaştığımızda bunlardan belli bir aralığa kadar, belli bir vakte kadar uzaklaşın arkadaşlar. bir iki hafta uzaktan selam verin. Çok yaklaşmayın. Konuşurken olsun, herhangi bir şey uzatacakken de olsun. Çok, yani çok yaklaşmadan hemen şey yapın. Özellikle bu on dört gün içindeki kuluçka döneminde şey yapmayın. Kalabalık ortamlara gitmeyin arkadaşlar. Zaten şu an ülkemizde yasaklandı. Çoğu yerde eğlence merkezleri, alışveriş ve yaşam merkezlerinin çoğu yasaklandı. E, maç şu an e, lig, ligde oynanan maçlarda seyircisiz oynanan çok kalabalık olduğu için sadece maç izleyebiliyorsunuz. Yani bilet almanıza gerek kalmıyor. Evinizde beIN Sport varsa oradan izleyebiliyorsunuz. Reklam olmasın bu arada. Ya bu tarz hareketlerden kaçın. En önemlileri bunlar zaten. Evet, başka ne demiş? Evet, yani bu, bu dönemde on dört gün içerisinde düzenli olarak uygulanması önerilen ve herkese dünya çapında şu kurallar genellikle uyuyoruz. Ellerinizi de sık sık yirmi saniye süreyle su ve sabunla yıkayın. Küçük çocukların da ellerini bu şekilde yıkamasını sağlayın demiş. Bir sonraki nedenleri de su ve sabun bulunmuyorsa eğer alkol bazlı bir el de, el dezenfektanı varsa onu kullanın diyor. Yani su ve sabun yoksa alkol içeren bir el dezenfektanı kullanabilirsiniz diyor. Öksürürken veya hapşırırken ağzınızı ve burnunuzu kağıt mendille kapatın. Eğer kağıt mendille yoksa ardından mendili şey şu şekilde şu şekilde ağzınızı kapatarak, yani şöyle, şöyle iyi gözüküyor mu? Şu şekilde ağzınızı kapatarak kullanın. Yani öksürürken başkasına da gitmesin yani. dört milyon tane mikrop yayıldığı söyleniyor. Başka, başka insanları da hasta etmeyin. Eğer kendiniz hastaysanız bile bunlar tamamen tedbir amaçlı şeyler.
Tabi mendil varsa da mendil kullandıktan sonra mendil direkt çöpe atın. Hiç hani ya bunu az kullandım dursun biraz daha kullanayım değil. O muhabbete hiç girmeyin. Tamam, bunu direkt çöpe atın mendili. Bu gerçekten sıkıntılı bir hastalık. Yani daha doğrusu salgın da diyebiliriz. Kirli ellerle demiş. Yani kirli e- eğer elleriniz kirliyse ağzınıza, burnunuza ve gözünüze dokunmayın. Bunlar tam en çok virüsü, virüsün en çok vücuda giren yerleri bu. Ağız, burun ve göz. Gözden de giriyor mesela. Eğer belirtisi varsa ve konmuş hastalığı, teşhis konmuş hastalarla aynı kaptan yemek yemeyin, aynı bardaktan su içmeyin, öpüşmeyin ve kişisel temastan kaçının. Yani zaten bu yakın akrabalarda yani dediğim gibi el sıkışma olayları. Bunlardan kaçının arkadaşlar. Dünya Sağlık Örgütü W H O riskli bölgelere seyahat eden herkes için demiş. Yani bir şekilde eğer adamın işi buysa, gitmek zorundaysa da ta bunlara karşı tavsiyede bulunuyor demiş. Çiftlikler, pazarlar, ahırlar ve hayvanların bulunduğu diğer yerleri ziyaret ederken genellikle hijyen kurallarına uyun, uyun diyor. Hayvanlarla temas öncesi ve sonrası düzenli olarak ellerinizi yıkayın diyor. Hasta hayvanlarla temastan kaçın diyor. Hayvandan geçtiği için bu hastalık. Çiğ ya da iyi pişmemiş hayvan ürünleri tüketmemeleri gerektiğinde Dünya Sağlık Örgütü bu uygulamaya geçiyor. Evet, burada birçok şeyden bahsettik. Bakalım başka bir sitede bizi daha çok etkileyecek bir bilgi var mı? Hemen ona bakalım. Evet, bu iki hafta gerçekten çok önemli. Şu an Çin'de birçok ölüm var. Zaten Çin'de başladı hastalık. Avrupa'da şu an beş yüze yakın ölüm sayısı beş yüze ulaşmış. Toplamda yani totalde tahminen bildiğim kadarıyla yüz doksan, yüz doksan iki bin kişide bu hastalık görülmüş. Yani üç bin beş yüzde öldü diye biliyorum. Evet. Bakalım başka hangi bilgiler var? Hmm. Evet, burada belirtilerinde iştahsızlık ve kilo kaybı varmış mesela. Ateşi zaten söyledik. Halsizlik ve du- durgunluk varsa vücudunuzda, karın bölgesinde herhangi bir şişme varsa, normal sebepte yemekten sonra gidelim, normal bir şişme varsa, görme sorunları yaşıyorsanız, gözün sulanması ve gözde renk değişimi varsa, yani nezle ve denge sorunları varsa bunlar da koronavirüsün belirtileri arasında geçiyormuş. Her, bu da Biruni Üniversitesi Hastanesi'nden çıkan bir bilgiye göre söylüyoruz bunları. Tedavisi, ilaç tedavisi şu an yok. Zaten ülke, dünyada şu an tedavisi bu- aranıyor. Bilimsel çalışmalar yapılıyor şu an. Antibiyotikler hastalığa karşı etkisi olmuyor. Yani istirahat, dengeli beslenme, dengeli beslenmek ve sürekli yani bu iki hafta, üç hafta veya bir ay içinde sürekli evde kalarak hastalığın yayılmasını engellemek sizin için tedbir amaçlı bir çalışma olacağını umuyoruz. Evet, başka neler vardır bakalım. Medicana nokta com'dan giriyoruz şu an. Bakalım bu, kom-, bu konuda neler diyormuş.
Virüsler gerçekten çok sıkıntılı bir hal almaya başladı. Yani dünyada kasıp kavuruyor. Bizim ülkemizde de artık gözüktü. O da yurt dışından gelen arkadaşlar ve onların ailesi oldukla olduğu için birbirine bulaştırmakta tabii kaçınmıyorlar. Evet, zaten birçok yerde dedi ellerinizi sıkı sıkı bağışıklık sisteminizi güçlendirmeye çalış, çalışın arkadaşlar. Bu, bu zamanda şu an çok önemli. Bağışıklık sisteminiz düşükse zaten virüs her türlü geliyor. Ya da vir-, siz virüs gelmese bile siz, siz bağışıklık sistemi şeyse, güçlü değilse zaten direkt grip nezle olduğunuz için direkt sizi karantina altına alıyorlar. Ve hastaneye gittiğinizde bu sebepten ötürü sadece masumca yani hastaneye gidiyorsunuz grip nezle diye direkt size teşhis koyup karantina altına alabiliyorlar. Ya bu zamanda hastaneye gitmek de sıkıntılı. Şu an çok çoğu yer zaten boş duruyor. Kalabalık ortam olduğu için hastane ortamında hasta değilseniz bile hasta olarak çıkabiliyorsunuz. O yüzden o yüzden dikkat edin. Şu an bir korktum ya. Bir ses geldi ama niye oldu ben de bilmiyorum. Bir ş-, bilgisayarda bir şey doldu herhalde onun için. Evet. Yeterli sıvı alarak kaliteli protein ve doğal sebze meyve, tam tahıl, bakliyat, vitamin ve mineral antioks-, antioksidan zengin beslemeye çalışın diyor burada da. Hasta kişilerden kalabalık mekanlardan uzak durun diyor. Başta yaşlılar olmak üzere bağışıklık sistemi yetersiz ve herhangi bir hastalığın son evresinde olanlar, gebe kadınlar ve çocuklarsa daha büyük risk altındadır demiş. Buradaki Medicana nokta com'dan verilen bilgiye göre de. Evet, bizi daha çok ilgilendiren bir konu var mı? Anadolu Sağlık nokta org'a girelim bakalım. Burada da genellikle bütün sitelerde aynı şeyler yazıyor da biz daha çok farklı bir bilgi arıyoruz. Ha, mesela ha, farklı bir bilgi demişken de Anadolu Sağlık nokta org'a girdiğinizde internet sitesinde burada sizin, e, sürekli güncellenen bir app kısmı var. Totalde yüz doksan beş bin dokuz yüz otuz beş insana bulaşmış. Burada ölüm sayısı demiş total yedi bin sekiz yüz altmış altı ama bu şey mi acaba karantina altına alınan mı? Ben tam üç bin iki yüz diye biliyordum ölüm sayısını. Hayatın, e, hayatı kurtulan demiş seksen bin kişi şu an. Geri kalanı karantina altına alınma. yedi bin sekiz yüz altmış altı rakamı doğru mu bilmiyorum ama doğruysa da eğer şey yani. Damlacıkların ağzınıza burnunuza girmesiyle yayılıyormuş mesela demiş. Burada neler var? Bir metreden yakın bir mesafeyle yaklaşmayın demiş. Evet. Maske kullanımında zaten biliyorsunuz sadece ağzınızla yüzünüzü kapatacak o kulağınızdan tutan maskeler var ve arkadan bağlayan maskeler var. Bunlardan kullanarak biraz olsun da şeyden kurtulabilirsiniz demiş.
Evet. El yıkamada da bazı kurallar var. Avuç içleri, avuç içleri ve parmak aralarını ovalayınız demiş mesela. Parmak sırtlarını, yani şu şuraların diğer avuç içiyle yıkayınız demiş. Her iki elin baş parmağını diğer elinizle ovalayınız demiş. Şu, şu şekilde arkadaşlar. Avuç içine sürterek parmak uçlarını yıkayınız. Şöyle büyük bir ihtimal. Yani burada gösteriyor. Ben fotoğraftan göstererek size zaten bilgi veriyorum da. Aynı havluyla musluğu kapatınız demiş. Bak havlu elini bile değdirmiyor yani orayı açarken. Sonra hijyen sağlamış oluyor ve bu tamamen yirmi saniye sürüyorsa da yirmi saniye sürdürün demiş. Yani yirmi saniye boyunca elinize su değmesinden bahsediyor burada. Ha, koronavirüs. Evet, haberleri değiş. Bir de Anadolu Ajansı'ndan bakalım bu virüs olaylarına ne yapıyormuşlar mesela, onlara bakalım. Hmm. Evet, yeni bir bilgi var mı onlara bakalım şu an. Suudi Arabistan'da mesela on yedi kişiden ikisi hayatını kaybetmiş. Evet, virüsle alakalı haberler arıyoruz. Suudi Arabistan, orada çok. Futbolcularda da bildiğim kadarıyla da Cristiano Ronaldo da çıktı. Zaten kendi ada satın almıştı. Orada ailesi de şu an kalıyor. Yani ülke tamamen şeyden gitti yani Juventus'ta. Juventus'ta Dybala da görüldü. O da karantina. İbrahimovic de görüldüğünü biliyorum. Birçok futbolcuda da gözüküyor. Zaten futbolcularda da gözükmesi artık normalleşti yani. Evet. Başka bilgi var mı? Trump evinizde kalın demiş bilgi olarak. Yani bunun haber, haber kısımlarını da aktarıyoruz yani. Evet, video bayağı yirmi dakika olmuştur büyük bir ihtimalle de. Arkadaşlar bir, yani koronavirüsünü biraz bahsetmeye çalıştık. İnşallah bu dediklerimi uygularsınız. En azından bir iki hafta deneyin. Şu an virüs kuluçka döneminde olduğu için yani on dört gün içinde de belli oluyor zaten. Fazlası iki ile on dört gün arasında belli oluyormuş. Sizde olup olmadığı. O yüzden sürekli elinize yıkayın. Yani en çok bilgiler bu zaten. Kolonya varsa kolonya kullanın. Ha, faydası vardır. Maske takabiliyorsanız maske takın. Allah yardımcınız olsun. Çok zor günler atlattık. Daha zorlarını da atlatacağımıza inanıyorum. Virüsten de kurtulacağımıza inanıyorum. Rabbim bir daha böyle günler yaşatmasın. Yani pek bu konuda konuşmanın manası yok zaten. Kendimizi koruma altına alalım. Öyle çok kalabalık mekanlara da gitmeyelim.
Yani Rabbim bizi görüyor. İnşallah bu konuda da yardım edileceğini düşünüyorum. Rabbim hepimizin yardımcısı olsun. Hasta olanlarımızı iyileştirsin. Allah başımıza dert vermesin. Ülkemizde bunca dertler arasında korusun. iki bin yirminin geldiği yani ilk çeyreğine kadar gerçekten çok şey atlattık. Buna, buna da sabır tabii şu an şu ana kadar başımıza kişisel şahsi olarak düşünüyoruz, düşünürsem başıma çok şu an herhangi bir şey gelmedi. Tabii bu gelmeyeceği anlamına da göstermez. Rabbim bizi korusun. İnşallah bu virüsü de atlatacağız. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videolar çekmemi istiyorsanız, ya bu, bu tarz olmayabilir. İnşallah kurtulursak böyle bir şey bir daha çekmem zaten. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz, eğer bilgi sahibi olduysanız videoda bir, bir şey öğrendiyseniz bile bir beğeni atabilirsiniz arkadaşlar. Eğer kanalıma hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar. YouTube'a girerek Mücahit Özdemir yazarak kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Koronasız günler diliyorum size.